Tonight I'm the like ain't a dollar sign, guaranteed I can blow your mind.
Deniz Merve Deniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün benden çok beklediğiniz o market videosunu çekmek için kameralar karşısındayım. Sizden ricam bu video boyunca market fiyatları yüzünden benden nefret etmeyin. Ben konumlandırmadım, ülke gündemini ben oluşturmadım biliyorsunuz ki. Sesim kötü. Yaklaşık 4 gündür hastaydım. Hastalığı yeni yeni atlattım. Çatallaşmış sesim hala mevcut. Aslında ben bu sesimi daha çok sevdim. Umarım değişmez. Gözüm kanlı. O gözüm içindesinden özür diliyorum. Bahar alerjisindeyim. Damla da aldım. Damlaya 14 euro verdim. Buraya geleceklere tavsiyem, hangi ilaca ihtiyacınız olacağını düşünüyorsanız bir sene ya da 6 aylık serüveninizde onları Türkiye'den çok fazla stoklayarak gelin. Çünkü burada Nurofenlerin fiyatları bile 23 euro. Lafı daha fazla dolandırmadan hemen markete geçelim. Bakalım fiyatlar nasılmış. Bir tane market var burada. Biri Coop, diğeri Esselunga. Esselunga daha yakın ama Coop daha uygun olduğu için ve çok büyük olduğu için ben şu an Coop'a doğru yola çıktım. Coop'tan genelde su falan alıyorum. Bir de genellikle alkol fiyatları orada daha uygun. İki market arasında kıyaslama yapacaksam benim favorim Coop. O yüzden oraya götürüyorum sizi. Bu da o ünlü Anro Nehri'nin devamı. Bu kısmı tabii bakımsız, daha böyle şehir içinde kaldığı için diğer turistik kısmı merkeze doğru. Bu nehir şehri tamamen ortadan ikiye bölüyor. Şu tarafta da gideceğimiz Coop yer alıyor. Şurası işte şöyle ufak bir AVM gibi düşünün. Evet, açık AVM'mizin içine doğru geldik şu an. Şurada şöyle Casanova diye sizi karşılayan şey mutfak gereçleri satan bir mağaza. Mağazanın içinde Paşabahçe'nin ürünleri de var. O yüzden oraya ilk girdiğimde çok sevinmiştim. Biz şimdi vakit kaybetmeden Coop'a doğru ilerleyelim. Markette yine Türkiye'den çok farklı olduğunu düşündüğüm kitap köşesi. Burada dilediğiniz kitabı okuyabiliyorsunuz ya da arkadaşlarınızla. Buradan aldığınız ürünleri burada oturup tüketebiliyorsunuz. Böyle farklı köşeleri var marketlerde. Ya da Coop markete özel olabilir. Şimdi şöyle marketin genel bir görüntüsünü alayım dedim size. Sonrasında turlamaya başlayalım. Sol köşeden başlayalım diye düşünüyorum. Malum Paskalya yaklaşıyor. O yüzden böyle yumurta ve çikolatalar gelmiş. Fiyatları da bu şekilde. Bu köşe vejetaryenler için, veganlar için ve glutensiz ürünü tüketenler için özel olarak dizayn edilmiş. Şu an çok insan var. Birazdan içerisine doğru geçeceğim ve ürünleri çekeceğim. Ben genellikle yumurta olarak şu Vini Verde'lerin 8'lerinden alıyorum. Fiyatları şöyle: ikilisi 0,79 cent, altılısı 1,52. Bunları tüketiyorum çünkü bunlar Türkiye'deki gibi bu serbest gezen tavuklar gibi. Aslında daha da uyguna yumurta bulmak mümkün. Ben burada hiç Starbucks görmedim ama Starbucks'ın ürünleri şu şekilde satılıyor. Fiyatları da bu şekilde.
Dediğim gibi vejetaryen ürünler var. Özel yoğurtlar var. Kefir var mesela. 1 euro 42 cent. Bu şekilde özel sütler var. Veganlar için özel peynirler var. Ravioliler var. Vegan. İkinci rafı gösterelim. Bu hamburgerler için, veganlar için ya da vejetaryenler için özel olarak yapılmış pomodoro ve olivden burgerler var. Domates ve zeytinden bahsediyor burada. Böyle kebap bile var. <laughs> Burada kebap diye lanse ettikleri aslında yaprak dönere burada kebap diyorlar. Ama biliyoruz ki biz gerçek kebap böyle bir şey değil arkadaşlar. Biraz Alpro'nun özel yoğurtlarının fiyatlarına bakalım. 1 euro 15 cent. Burada özel olarak beslenmek istiyorsanız çok da zorlanmıyorsunuz. Çünkü fiyat farkları aslında sent olarak değişiyor. Türkiye'deki kadar uçurum yok. Beslenme yönelimleriniz vesaire farklıysa burada sınıfsal değil yani. Beslenme düzeyinizi oluşturup farklı farklı çeşitleri mevcut. Ve fiyatlar da yani en fazla 4 euro öyle söyleyeyim. O da en fazlası. Yine vejetaryenler için özel, veganlar özel köşelerimizde gördüğünüz gibi her türlü çeşit var. Doğal yapım maya soslar var. Pesto rosso soslar var. Pepperoni soslar. Bir sürü değişik soslar var. Mesela yine özel yapım pankek şeyi var, karışımı var. Torta karışımı var. Fiyatları da altında zaten gözüküyor. Bunlar da doğal atıştırmalıklar 0.89 cent. Yine meyve kuruları fiyatları aşağısında var. Özel makarnalar ama yani normalde makarnanın fiyatı 50 cent falan. Bu şekilde bunlar da sabah müslileri için özel yapım müsliler. Doğal salça alıyorum. 1.13 euro. Bize uygun geliyor fiyatı. Şurada şöyle glutensiz kurabiyeler var. Fiyatları 1 euro 65 cent. Erken uyanamadığım için Coop'un biraz kalabalık bir saatine denk geldim. <laughs> O yüzden çok çekmekte zorlanıyorum. Biraz sosyal anksiyetem var. Toplum içinde video çekmek gibi. <laughs> AVM'nin dış kısmını göstereyim size biraz. Bu da şöyle açık AVM'nin orta alanı. Dediğim gibi şurada Media World var. Bizde adı MediaMarkt. Burada böyle market içerisinde ürünleri alıp alıp oturarak yiyebileceğiniz alanlar var. Güzel bir hizmet. Fiyatları da oldukça uygun. Bu da indirim köşesi. 1 euro 79 sente buradan böyle domuz pastırmaları gibi ürünler almak mümkün. Şöyle fiyatlara bakabiliriz. Elmalar genellikle kiloyla satılıyor. Yine böyle paketlenmiş ürünler de var. Yani fiyat etiketleri genellikle böyle. Yani iki basamaklı meyve sebze bulmanız imkansız gibi Türkiye'dekine nazaran. Her şey çok kolay ulaşılabilir. Çok makul fiyatlarda. Muzun fiyatı şurada 1 euro 98 cent olarak gözüküyor ama ben Esselunga'dan daha ucuz alıyorum. Orada da 0.98 cent, yani 98 cent'e muz alabiliyorsunuz. Şöyle paketlenmiş ürünlerin muz fiyatları da 1 euro 56 cent. Burada şöyle ufak bir bakliyat köşesi var şimdi. Yani ufak dediğime bakmayın ama Türkiye'deki gibi açık bakliyat bulamadım yani. Şurada mesela bulgur var. Türkiye ile aynı isimde. Onun da fiyatı 1 euro 28 cent. Bakliyatların fiyatları da bu civarda değişkenlik gösteriyor. Çilek sezonu geldi mi bilmiyorum ama fiyatları da paket olarak 3 euro 28 cent. Portakal yine 2 euro 18 cent. Yine farklı bir portakal çeşidi 1 euro 78 cent.
Burada farklı peynir çeşitleri mevcut. Bu şekilde buradan peynir alabiliyorsunuz. Görmediğim kadar peynir çeşidi var yani. Şöyle burada çizgi film peynirleri var. Mesela onların fiyatları da uygun yine. 4 euro 21 cent alabiliyorsunuz. Gördüğüm bir fiyat etiketi. Bu şekilde. Birazcık da o çok merak edilen şarap köşesine, alkol köşesine geçelim. Bakalım fiyatlar nasıl. Bunlar yine orta segment, yani aslında orta segment değil. Bunlar pahalı şarap fiyatları. Daha ileride daha da ucuzları var. Göstereceğim size hepsini. Bunların fiyatları işte 3-4 euro şeklinde, 6 euro şeklinde değişiyor. 10 euro, 14 euro bazında da var. Toskana bölgesinde kalıyor Firenze. Şarabıyla ünlü bir bölge. O yüzden çok uyguna ve farklı türlerde şaraplara rastlamanız mümkün. Prosecco'lar mevcut. Şurada spritzler var. Aperol Spritz de yine İtalya'nın bir lezzeti. O yüzden burada çok rastlayabiliyorsunuz. Benim en çok sevdiğim kokteyle, yani burada deneyip çok sevdiğim kokteyle göstereceğim size birazdan. Bellini. Venedik'te içmiştim. Venedik'in yerel kokteyli diye geçiyor. Sanırım Venedik'teki bir sanatçıdan ilham alınarak yapılıyor. Şeftali püresi var içerisinde ve Prosecco ile yapılıyor. İşte şurada size benzettiğim kokteyl Bellini. Çok güzel. Buraya gelirseniz denemenizi tavsiye ederim. Özel kasalar içerisinde daha pahalı alkoller var. Bunların fiyatları da bu şekilde 22 euro, 30 euro farklı farklı ürünler tüketmek mümkün. Şurada limoncello'ların fiyatları mevcut. Limoncello seveniniz var mı bilmiyorum ama bana çok ağır geliyor. Limoncello tüketemem büyük ihtimal yani. Tadı benim boğazımı yakıyor yani. <laughs> Hiç. Burada işte o 1 euroya da şarap bulabiliyorsunuz dediğim köşe. 1 euro 38 39 sente şarap almak mümkün. Burada şöyle karton paketlerde de şaraplar var. Bunları insanlar genellikle yemeklerde kullanıyor. Yemek tariflerinde kullanıyorlar. Risottoyu şarapla yapanlar da mevcut. O yüzden burada böyle kartonda da alabiliyorsunuz bu şarapları. Şu Tavernello çok güzel. Böyle daha çok şampanya gibi bir şarap tadı var. Burada işte birazcık daha uygun şaraplar bu köşede yer alıyor. Evet, işte benim favori atıştırmalığım olan Milka X-Large Cookies'ler. Fiyatları 1 euro 50 cent. Gerçekten mükemmel. Özellikle tavada böyle ısıttıktan sonra sütle yediğinizde mükemmel oluyor. Tavsiyemdir. Burada böyle farklı farklı atıştırmalıklar var. Fiyatları da yani zaten çok uygun. Dediğim gibi 1 euro 69 cent. Kocaman bir tane tartı alabiliyorsunuz. Benim haftalık market alışverişim 30 euro buluyor, tutuyor. Bunun içerisinde yumurta var, yoğurt var, her şey var. Et var, her şey var. Yani içkisinden tutun her şeyine var belki de. Birazcık da yoğurtlara bakalım. Gerçekten çok fazla yoğurt çeşidi var. Yani fıstıklı yoğurt bile var. Onları göstereceğim size. Buradaki yoğurtlar Türk yoğurtlarından birazcık farklılaşıyor. Burada maalesef ki Türk yoğurduna Grek yoğurt diye geçiyor ama Grek yoğurdu olmadığını hepimiz biliyoruz. Yoğurt Türklerin de Türklerin olarak kalacak. <laughs> Şurada dediğim gibi fındıklı yoğurtlar var. Bir sürü yoğurt çeşidine alabilirsiniz. Dörtlü paketleri 1 euro 09. Bu da bizim Türk yoğurtlarına en çok benzeyen Greco yoğurtlar.
Bunların da fiyatları bir tık daha pahalı ama lezzet olarak bence daha iyiler. Bunların fiyatları da 2 euro 29 cent. Burada farklı farklı makarna çeşitleri bulmak mümkün. Zaten yani İtalya olduğu için de şaşırmıyorsunuzdur. Gnocchi'ler var. Gnocchi'ler 0,80 cent gördüğünüz gibi. İki porsiyon diye düşünebilirsiniz. Ve hemen oluyorlar ve tatları çok güzel gerçekten. Burada kokteyllere katmak için vodka ayarlarını olduğu paketler üretmişler. Fiyatları da 4 euro 99 cent. Burası da biraların olduğu köşe. Benim favorim Budweiser'dır. 1 euro 22 cent. Bu şekilde biralarda 1 euro ve 2 euro. Bu şekilde biralarda 1 euro, 2 euro bandında değişiyor. Farklı farklı bira çeşitleri bulmak mümkün. Bira konusunda da bayağı çeşitlilik <laughs> mevcut. Ve uygunlar yani. Türkiye'deki gibi bir Efes'e 30 lira vermeniz gerekmiyor. Ha, burada özel biyolojik Vini Verde'nin vodka şeyleri, ay, biraları var. Onlar da 99 cent. Heineken Silver fiyatı 1 euro 49 cent. Normal Beck's ve Heineken'lerde 1 euro 39 cent. Bunlar da kaliteli zeytinyağı köşemiz. Bunların fiyatları birazcık daha pahalı ama yine Türkiye'deki kadar pahalı değil tabii. Yine özel yapım Vini Verde'nin ürünleri. Bu Vini Verde Coop marka bir şey. Daha özel yapım şeyleri var, ürünleri var anladığım kadarıyla. Fiyatları hem uygun hem de daha sağlıklı diye düşünüyorum. 5 euro 59 cent onun fiyatı da. Benim aldığım zeytinyağı da, benim aldıklarım pahalıymış bu arada. 4 euro 39 centmiş. Pahalıya almışım ben de. Yine burada 2 euroya bulmak mümkün. 3 euro 65 sente bulmak mümkün. Bu da baharat köşemiz. Evet. <laughs> Baharatların fiyatları gerçekten yüksek bence ve çok azlar yani. Paketler çok küçük fark ettiyseniz. Bu şekilde farklı farklı bir sürü baharat çeşidi var. Burada isot bulamadım. Isotun İtalyancasını gerçekten isot diye çevirdi ama isot yoktu yani. Bir sürü farklı baharat çeşidi var. Tabii ki de Türkiye'deki kadar çok da beklemeyin baharat konusunda. Orada ülkemin hakkını yediremem. Bunlar ayçiçek yağlarının fiyatları. Şöyle büyük boy Pepe Nero'nun fiyatı 5 euro 89 cent mesela. Burada bir sürü farklı makarna çeşidi mevcut. Mio ikisinden tutun farklı farklı bir sürü adını sayamadığım makarna çeşidi var. Evet, makarna köşemize gelmiş bulunmaktayız. Coop makarnaların fiyatları epey uygun. Bunlar 500 gram şeklinde değişiyor. 9 sente makarnalar alabiliyorsunuz. Bunlar Coop markalar ve Coop'un ürünleri de bu arada gayet güzel. Sürekli Dardanel ton gibi ton balıkları var. Ton balığı barillalar. Benim gibi barillalar çok iyi. Evet, buranın ünlü çikolatası Baci'nin fiyatları 4 euro. Kaların fiyatları 94 cent. Benim en sevdiğim Oreo'lu Milka. Raffaello'nun bu büyük boy paketleri Türkiye'de sanırım bunların fiyatı 39-40 lira falan arasında oluyordu. 3 euro 50 cent ve Raffaello benim en sevdiğim çikolata. Burada farklı Kinder çeşitleri mevcut. Bir ara bunlardan Türkiye'de de vardı ama sonradan hiç görmedim. Kalktı galiba, tutmadı.
Ben genellikle marullar için vesaire icebergleri şöyle paketlendirilmiş halini alıyorum. Bunlar da 98 cent. Böyle rendelenmiş havuç da var. Bu da 98 cent. Malzemeleri de var. 1 euro 48 cent. Bunlar tavuk fiyatları. Sanırım aldığım bir duyuma göre Türkiye'de 1 kilo tavuk 81 TL'yi bulmuş. Fiyatları görüyorsunuz. Gerçekten 3 euro 40 cent'e şöyle bir piliç alabiliyorsunuz. 4 euro 40 cent'e şöyle paketlenmiş, ayıklanmış bir şekilde alabiliyorsunuz. Bunlar da benim aldığım, genel olarak tükettiğim Coop marka ton balıkları. Üçlü paket şeklinde satılıyor. 1 euro 89 cent. Şu Donzella var, daha uygun. Onu da denedim bir gün. Hiç beğenmedim. Şurada soslar mevcut. Pestolar, basiliko soslar, Sicilya sosları farklı farklı. Barilla'nın sosları. Barilla'nın soslarının fiyatları da bolognese sos 2 euro 15 cent. Basilico da 1 euro 63 cent. Pestosunu da şu an göremedim ama onun fiyatı da bu aşağı yukarı bu kadar. Burası dondurulmuş ürünlerin olduğu bir reyon. Buradan ben genellikle sebzeler alıyorum. Onları göstereyim size. Böyle brokoli ayıklanmış bir şekilde dondurulmuş. 90 sente Coop marka alabiliyorsunuz mesela. Bezelyeler var dondurulmuş yine. 3 euro 49 cent. Coop markası daha uygun oluyor her şeyin. Dediğim gibi Coop marka ürünleri hani ben tükettim, gayet de güzeller, başarılılar. Bunlar da 1.60 cent. Ben şöyle mantarlardan almıştım. Mantar çok iyi bir protein besini olduğu için 1 euro 25 cent. Onlardan tüketmiştim. Bayağı da uzun gitti yani. Bir de genellikle şunu tüketiyorum. İçinde brokoli var, havuç var, karnabahar var. Onun fiyatı da 1.20 cent. Bu şekilde. Şunu da aldım. Değişiklik olsun diye bunu da alıyorum ama daha çok bunu seviyorum. Çünkü ben brokolili şeyleri çok seviyorum. Aslında direkt brokoli almıştım böyle bir demet. Onu da 1 euro demiştim. Bir demet brokoli 1 euro, evet. Onu da aslında tükettim bayağı. Öyle bir şey almak da mantıklı oluyor. Brokolinin fiyatı da Türkiye'de sanırım 25 TL'ydi. Bir demeti. Öyle hatırlıyorum. Teyzemden öyle bir fiyat performans duymuştum açıkçası. Ben burada aromalı Red Bull hiç görmedim. Bunların fiyatı da 1 euro. Şekersiz Red Bull daha ucuz hatta. O da çok acayip. 1 euro 15 sente normal Red Bull. Ben normalde Red Bull severim. Ama burada hiç içmedim. Çünkü <laughs> ineklemem gereken günler hiç başlamadı. İneklemem gereken günlerde Red Bull kahve yaptığım için. Evet, benim en sevdiğim reyona geldik. Süt reyonu. Fiyatlara bakar mısınız arkadaşlar? Yulaf sütü 1 euro 49 cent. Yulaf Alprolar 1 euro 98 cent. Ama bunların da Alproları genellikle barista Alproları yani. Soya sütü 2 euro 19 cent. Hindistan cevizi sütü 2 euro.
Bu şekilde fiyatlar gerçekten şaka gibi. Ben ne içiyorum derseniz ben şu yulaf sütünü biraz şekerli buluyorum. Ve çok çabuk bozuluyor. O yüzden tüketemiyorum. Onu almaktansa şunu alıyorum. Onu göstereceğim size. Viniverde'nin normal inek sütü var. 1 euro 18 cent. Genel UHT sütler. Bunları hani açtıktan sonra 2-3 gün içine tüketmeniz gerekiyor Türkiye'de. Bunun ambalajında 3-4 gün içerisinde tüketin yazıyor. O yüzden ben bunu alıyorum. Evet, burada beni hayrete düşüren başka bir şeyin fiyatını göstermek istiyorum. Vileda ucu kova 7.90 arkadaşlar. 7.90 alabiliyorsunuz. Sopası ne kadar dersiniz? Sopası da hemen şurada. 78 cent. Ya gerçekten şaka gibi. <laughs> Türkiye'de Vileda fiyatları ne kadardır acaba? Tavaların fiyatları şu şekilde. 22 euro 90 cent. Biz bu arada Kazanova'dan tavamızı yanlış hatırlamıyorsam 15 euroya falan aldık. Hani bunlar yine bir tık daha pahalı olanlar, kaliteli olanlar herhalde bunlar. 32 euro 90 cent şeklinde. Böyle bir tencereye alabiliyorsunuz. Twitter'da gördüğüm kadarıyla kedi köpek mamaları çok pahalılaşmış. O yüzden onları da çekeyim dedim. Şöyle farklı farklı kedi türleri için farklı farklı mamalar var. Fiyatları görüyorsunuz. 0.59 centle 79 cent'e de mama bulmak mümkün. 3 euro 39 cent'e de bulmak mümkün. Ama gerçekten yani Türkiye'deki kadar uçuk rakamlar değil şöyle. Bunlar da en büyük köpek mamaları. Onların fiyatları ise 4 kiloluk bir mama fiyatı 6 euro 75 cent. Şunlar da sanırım en pahalı mamalar. Bunların fiyatları da 6 euro 29 cent, 5 euro 20 cent ve 6 euro 20 cent şeklinde değişiyor. La Roche-Posay ürünlerin fiyatları şu şekilde. 12 euro ile 16 euro arasında değişiyor. Ben buraya geldiğimde ilk olarak La Roche-Posay aldım denemek için. Benim cildim aslında biraz kuruttu ama nemlendirici kullandıktan sonra işe yarıyor. Burada ise pet fiyatları. Pet gibi önemli bir ihtiyacın bu fiyatlar arasında olması lazım. 98 cent gibi fiyatlara ped alabiliyorsunuz burada. Ama Türkiye'de bu fiyatlar mümkün değil maalesef. Burada herkes şu en korunaklı maskeleri takıyor. Bunlar onlu paket. Onlu paketlerin fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 5 euro. Şu an ne yazıyor? 3.90 yazıyor. Galiba indirime girmiş çünkü hiçbir zaman böyle değillerdi. Toplu taşımalarda bunlardan kullanmak yani mecburi. Burada yine çılgın çılgın makarnalar var renkli renkli. Bunların fiyatları da şu şekilde. Bir sürü farklı makarna çeşidine ulaşmanız mümkün. İtalya sonuçta makarnanın memleketi. Şöyle mürekkep balığı makarnaları var. Evet, Türkiye'de bir ara gündemi epey bir yoran tuvalet kağıdı fiyatları. Burada bir de çekmek istiyorum. Tuvalet kağıdı burada arkadaşlar. 1 euro 19 sente onlu paket bulmanız mümkün. Birazcık daha kaliteli isterseniz yine şöyle fiyatlar artıyor gittikçe 2 euro 99 sente. En kaliteli isterseniz de şöyle bir marka 4 euro 79 sente alabiliyorsunuz. Bana bu video boyunca kızmayın lütfen. Ben de İtalyan <laughs> değilim. Bunlar da balık fiyatları. Norveç uskumrusu 6 euro 80 cent. Ahtapot 23 euro 80 cent. Karideslerin fiyatları ise bu şekilde. Karides'te oferta varmış. 19 euro 90 sente kilo karides alabiliyorsunuz. Bu şekilde paketlenmiş ürünler de var. Hani büyük, o kadar almak istemiyorsanız tek kişiliğe yetecek kadar.
Bunların fiyatları da şu şekilde değişkenlik gösteriyor. Evet, gördüğünüz üzere fiyatlar gerçekten çok uygun. Biraz hüzünlendiğinizi biliyorum. Türkiye'de niye böyle değil diye. Ben pek bir market alışverişi yapmadım bugün. Gönül isterdi ki bu videoda sizinle birlikte market alışverişi yapayım. Ama şöyle ki cumartesi günü Salerno'ya biletim var. Arkadaşlarımla bir haftalık bir tatil planımız var. Böyle bir İtalya'nın şehirlerini turlayacağımız. Onun için perşembe günlerden videoyu perşembe günü çekiyorum. Muhtemelen pazar günü yayınlarım ama hani perşembe saat öğle suları olduğunu düşünürsek çok az bir gün evde kalacağım. Bir hafta boyunca olmayacağım. Evde bozulsun istemedim ürünler. Zaten gördüğünüz çoğu ürün fazlasıyla uygun. Haftalık alışverişim 25 euro, 30 euro tutuyor benim genellikle. Bir kere burada çok büyük bir alışveriş yaptım. 80 euroluk. O da arkadaşımla birlikte ilk alışverişimizdi ve hani Vileda'dan tutun her şeyi aldığımız bir alışverişti. İlk geldiğimiz ikinci günü yapmıştık. Evin bir sürü ihtiyacı vardı. Onun dışında da o kadar pahalı bir alışveriş tutmadı. Zaten o 80 euronun da yarısını ödemiştim ortak alışveriş olduğu için. Hani gerçekten haftalık 20 euro, 30 euro şeklinde market alışverişinizi tamamlayabiliyorsunuz ve bu market alışverişinde yumurtadan tutun, sütten tutun her şey var. Envai çeşit şey var ve hepsi sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiş. Çok çekemedim çünkü sosyal anksiyetem var. Yani insanların içerisinde video çekmekten aşırı utanıyorum genellikle ve hani insanlar bakıyor tek video çeken ben olduğum için. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.